Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle led yakmayı göstereceğiz. İşte isterseniz renkli, isterseniz normal led kullanabilirsiniz. Bu arada kabloları yerleştirmek için lehim kullanacağız. Biz dremel kullanıyoruz. İşte arkadaşlar göstereyim içinde. Uçları var şurada. Bu ne anlamadım. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. İşte bu. Arkadaşlar onlar için de kablo kullanabilirsiniz böyle. İnce kablo olsun, çok kalın olmaz. Şimdi arkadaşlar ucu şöyle bir şey var. İşte gösteriyorum kamerada. Arkadaşlar bize lazım olacak malzemeler: bant, elektrik kaçırmasın diye, lehimi tam tutsun diye lehim pastası, pil elektriği götürmek için, ucunu temizlemek için de lehimin bunu kullanabilirsiniz, bulaşık teli. Telefon tutacağından kablo tutacağı oldu. Arkadaşlar ince lehimle yapıyoruz. Dremel kutusundan çıktı. Bu makasın da burada ne işi varsa ya. Bunu alayım. Kablo sıyırıcıyla sıyırdık. Kablo sıyırıcıyla nerede ya? Ha, onunla mı sıyırıyordu? Ya arkadaşlar kapağı burada şeyin. Pastanın. Diş lehim pastasının. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlıyoruz kabloları birbirlerine. Kablolar değil de LED'i bağladık. Şimdi arkadaşlar şöyle kısa devre yapmaması için şöyle bir şey kullanıyoruz. Bir de buraya takmak için şeyimiz var. Arkadaşlar dur göstereyim. Şimdi bunu küçük bunu takılabileceği bir şey. Arkadaşlar kablonuz yoksa da bakır teliyle de elektriği taşıyabilirsiniz. Ama elektriği elinizi sürerseniz elektrik çarpabilir. Arkadaşlar iyice göstereyim yakından. Şimdi bunu koyalım. Arkadaşlar bakın.
Bakın şimdi buraya lehimliyoruz. Arkadaşlar bu gazlı lehim aleti. Şimdi arkadaşlar kablo uzun bir kablo böyle. Bu pile bağlanıyor. Timsah adı. Krokodil. Arkadaşlar burada sessizce göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bu pili biz yaptık, bu pil. Lion pil. Her şeyini biz yaptık. İşte şu gördüğünüz bantla da kapladık. Siyah bant. Bu çok uzun bir süre dayanabiliyor. Arkadaşlar şimdi kabloları yerine monte edip pile bağlayacağız ve elektrik yanacak. Ama kabloların ucunu şöyle göstereyim. Böyle çıkartmadan bağlayamazsınız. Çünkü şimdi öyle kalır. Ucu birbirine değmezse de çalışmaz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi yeşil yandı, kırmızı yandı, mavi yandı. Bunları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hepsini birbirine de değdirince mor yanıyor. Bazen de beyaz yanıyor. Ama şey olmalı. Böyle renkli led olmalı. Yoksa sadece beyaz yanar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da kablo kestik. İç boş kablo. Şimdi göstereyim şöyle. Tam netleşti.
Uzaktan çekince netleşti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geçirdik bu küçük şeyleri. Arkadaşlar biz iki kişi çalışıyoruz. Birimiz kamerayı tutuyor, birimiz yapıyor. Kamerayı tutan da anlatıyor. Siz de iki kişi halinde yapabilirsiniz. Tek kişi zor oluyorsa. Arkadaşlar bakın. Bakın şimdi. Isıtıyoruz. Delik olan yerleri ile ısıtıyoruz, gösterelim. Hemen. Şöyle. Bu işi büyük kişiyle yapmanız daha iyi olur. Elinizi yakmazsınız. Çünkü bu dremel 18 yaş üstü. Arkadaşlar bunu şarj etmek için bu pili bir eşyamız var. İsmi neydi?
Bimex. Bimex B6.
Neredeydi o? Getireyim.
Bak şunlar daralan kablo, makaron. Bunlar hem kısa devreyi engelliyor hem de birbirlerine teması engelliyor.
Ha, evet.
Şimdi şunu da artıya bağlayalım. Onu da makaronla daraltalım.
Aa, bunu neyle yapıştırdın?
Onu lehimle yapıştırdım.
Ve lehim gibi duruyor.
Üzerine de alüminyum bant yaptım. Şunu lehimleyelim.
Baba, telefon tutacağı gibi olmuş.
Artısını lehimleyeceğim ondan sonra.
Mesela bunu düz tutalım. Mesela bak, telefonun üstüne koydum. Ve aşağıdan da tutarsın. Durur. Hı. Arkadaşlar dumanlar çıkıyor. O kadar sıcak. Şimdi lehimliyoruz artıyı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi demiri bile eritiyor. Zaten bütün lehimleri eritmesi için dayanıklı demir. Arkadaşlar lehimin ucunu temizlemek için bulaşık teli kullanabilirsiniz.
Makaronumuz nereye gitti? Düşmüş.
Arkadaşlar izle. Dur ekranı temizleyelim. Arkadaşlar temizledik. Arkadaşlar gene temas etmesini engelleyecek kablo ucundan takıyoruz. Şuradan göstereyim alttan. Şuradan. Arkadaşlar bu bağlantıyı yapmazsanız şu gösterdiğim, onu yapmazsanız ışık yanmaz. Elektriği taşıyamaz. Ya da direkt şunları, şu gördüğünüz kabloları direkt pile bağlarsınız. Olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beyaz yandı daha yeni. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kolay yapım. Ledle yakma. Şimdi arkadaşlar bunu buna bağlayayım. Mavi yanıyor. Bununla kırmızı yanıyor. Bununla ne yanıyor bakalım. Bununla da yeşil yanıyor. Hepsini bir bağlayalım. Ne yanacak? Beyaz yandı. Mor yakmayı deniyorum. Bunu. Mor yanmıyor. Ama beyaz yanıyor. Arkadaşlar bu işlemi burada da yapabilirsiniz ama sakın eksi artıyı getirmeyin. Bakın kısa devre yapar. Bakın arkadaşlar burada mavi yandı. Şurada da red yanıyor. Burada da green. Yani yeşil. Bununla da ledinizi tutabilirsiniz. Öyle. Gece lambası olarak da kullanabilirsiniz. Düştü. Düşüyor. Ayağı yok. Şunun ayağını düzeltelim. Hı, tamam. Şimdi bunu buraya yeniden bağlayalım. Maviyi yakalım. Kırmızıyı yaktık. Şimdi bunu da yakalım. Mavi. İkisinde de mavi. Ha, kırmızıymış bu. Bu mavi. Bu da yeşil yakıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.